Kafa Topu Eki'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, son videolarda maçlara fazla odaklanamadığımızdan dolayı çok fazla maç kaybettik. Bu videodaki amacımız hiç maç kaybetmeden bütün maçları kazanmak olacak arkadaşlar. Yine uzay lordumuzu çektik altımıza ve iki kat puan takviyesi, iki kat taraftar takviyesi ve dört kat D P'miz varmış. Takviyelerimizi de alıp hızlıca maçlara geçelim arkadaşlar. Hedefimiz dediğim gibi yine hiç maç kaybetmemek. Umarım oyun bizi sol tarafa atar. Bu sayede hiç maç kaybetmeyiz diye düşünüyorum. Bir de Macron'un gelmemesi lazım. Bu ikisi olursa sıkıntı yaşamayız arkadaşlar bu videoda. Karşımıza bir yıkım lordu geldi. Hızlı bir şekilde maçımıza başlıyoruz. Enerjimiz tam. Haydi bakalım yıkım lordu. Seni hızlıca maçtan çıkartırız diye düşünüyorum. iki sıfır yaptık. Uzay lordu versus yıkım lordu. iki x'e davrandı ama yetişemedik. Boşa gitti. Harbi boşa gitti arkadaşlar büyük kafamız. Ama sıkıntı yok. Bu adamın kaç tane büyük kafası var acaba? <laughs> Ha, biz de bir tane kullandığımız için ayna sayesinde kullandı. No problem. Devam ki. Bizim özeller daha var. Gerek kalırsa kullanacağız tabii ki. Ama sanmıyorum gerek kalacağını. Şu anda tabii rakip önde, her şey olabilir. beş dört yaptık maçımızı. Lan güzel fake attı ya. Şey yapamadım. Zıplayamadım. altı beş hala rakip önde arkadaşlar. altı altı beraberliği yakaladık. Şimdi bastırma zamanı. At bakayım topu. At bakayım topu. yedi altı yaptık. Öne geçtik. Devam ediyoruz. Yine bir özele basıldı. Biz de şöyle bir tanecik özel kullanabilir <laughs> miyiz? Adam basıyor iki x büyük kafa bilmem ne. Biz bir üç x basıyoruz. Tamam zaten. Evet, maç on bire yedi. Devam ediyoruz. Ama elindeki karaktere göre fena oynamıyor rakibimiz. Maçtan çıkacak büyük ihtimalle on üçe yedi. Bol şans dileyelim kanka biz sana. Oo, maçtan çıkmayı bırak. Adam klon kaleci basıyor. İnat etmiş herhalde. No problem. Devam ederiz biz de.
Şöyle bir son bir golümüzü atalım mı? Son bir deneme yok, atamadık. Sağlık olsun. on üçe yedi. İlk maçımız win arkadaşlar. Umarım kalan maçlarımızda win olacak. Yeni maçımıza hızlı bir şekilde geçiyoruz. Ya aslında genelde takviyeleri ben Flashpunk'ta kullanıyorum arkadaşlar. Çünkü Flashpunk'ta yüzde iki bin altın var. yüzde iki bin deneyim puanı var. Ama maalesef Uzay Lord'unda sadece yüzde iki bin taraftar var. Onun dışında takviye bonusu yok. O şekilde yine karşımıza bir Yıkım Lord'u geldi. Fakat bu sefer büyük ihtimalle yedinci seviye bir Yıkım Lord'u. altıncı seviyede olabilir. Ama yedidir diye düşünüyorum. iki bir yaptık maçımızı. Hani bu oyun sağ taraftayız. Bakalım neler olacak. Güzel. dört bir yaptık. Volki. Volki versus Mobloyun. Devam ki. Bir gol daha geldi. altı bir yaptık maçımızı. yedinci golü de atar mıyız? Atarmışız. Bol şans dileyelim. Aa, zıpladık. yedi iki oldu. No problem. O yedi üç oldu. Bu problem ama. yedi iki problem değil ama yedi üç problem. sekiz üç yaptık. Bugün rakipler çıkmıyor <laughs> arkadaşlar. Normalde olsa takır tukur maçtan çıkarlardı. Bugün nedense çıkmıyorlar. Daha kaç gol atalım rakipler? ona dört. on bire dört. Tamam kanka artık <laughs> geçelim biz de yeni maça. otuz beş saniye bekletme şimdi bizi burada. on bire beş. Ya herhalde son anda özel açarım, çeviririm diye falan düşünüyor olabilirler belki ama tabii kesin konuşmuyorum. Ama bilmiyorlar ki Mobloyun o özelleri dojlar. Az önce dojlayamadık ama dojlarız bundan sonra. Ya büyük kafayı zamanında açtık ama top nasıl olduysa altımızdan geçti herhalde. O sayede dojlayamamış olduk. on üçe sekiz. Bak bak bak. Özeller çalıştı. Az bir şey gol attıktan sonra on dörde sekiz, son üç saniye ve bu maçımız da bu şekilde bitmiş oldu arkadaşlar. Hızlı bir şekilde yeni maçımıza geçiyoruz. Geçelim bakalım.
Kraken geldi. Bir destansı gelseydi ya bu videoda. Umarım bu Kraken'den sonra bir destansı gelir arkadaşlar. Bol şansımızı diledik. Maçımıza başladık. Kraken versus Uzay Lordu. <laughs> iki sıfır. Ya rakipler hızlı çıksa maçtan bir destansı kesin yakalardık da. Şu an altıncı dakikadayız. Daha bir destansı yakalayamadık. Ama yakalayacağız inşallah. Bakalım. dört sıfır. Yerden deneme. beş sıfır. Bol şans dileyelim. Hangisi gerçek top? Arkadaşlar yardım edin. Hangisi gerçek? Göremiyorum. beş bir. <laughs> Ve rakibimiz maçtan çıktı. İyi, bu rakip en azından diğerleri gibi uğraştırmadı. Hızlı bir şekilde yeni maçımıza geçiyoruz. Bakalım bu sefer kim gelecek? Ver bir destansı. Oo tamam. Uzay Lordu versus Uzay Lordu. Sol tarafı da biz almışız. Bu maç tadından yenmez. Haydi bakalım. Yerden bir deneme. Şu an eşitlik. İkimizin de muhtemelen güçleri aynıdır. Yerden bir deneme yapacaktık ama havadan golümüzü attık. iki sıfır. Oo, iki x'i dojladık. Bunu da dojladık. üç saniyede ooo. <laughs> Gol attırmıyoruz ya. Top geçmez, adam da geçmez kardeşim. Aa bu <laughs> bu lafı der, der demez gol yemem peki. Hiç hoş olmadı. Ama bayağı iyi şeyler yaptık ya. O büyük kafa bitecek kanka. Bekliyorum. Bekliyorum. Bitsin artık. Top içimizden geçti. Neyse hadi bunu da at. Bizde de var kankam özel. <laughs> altı dört. O bir gitsin girsin ya. O bir girsin kanka. üç x'imiz girdi ve rakibimiz maçı bıraktı artık arkadaşlar. Bu saatten sonra toparlaması bir tık zordu. Güzel oyun oldu. <laughs> Kısa oyun ama güzel oyun oldu. Mükemmel dojlamalarla. Şimdi bizim gücümüz yüz, yüz de, e, bu rakip yedinci seviye yapmamış karakterini. Yoksa yo yedi. Karakter seviyesi yedi. Kanka senin gücün niye bu kadar az acaba? Onda da üç x var. Allah Allah. Aksesuarlar tamam. Ya büyük ihtimalle yetenekleri full takviyelerden oluşuyor arkadaşlar. Diğer türlü onun da yüz kırk dokuz civarı bir gücü olması gerekiyor diye düşünüyorum. O şekilde yeni maçımıza geçelim hızlı bir şekilde.
Da yani on dört slotluk yeteneğe, yani on dört tane yetenek slotuna kaç tane takviye koyabilecek ki en fazla? Az önceki rakip mi bu? Az önceki rakip değil mi? Ne yapalım, salalım mı? Adam bota düşsün mü düşmesin mi? Az önceki rakip mi onu da tam hatırlamıyorum ama. Evet, ters yön kullandı. Neyse oynayalım ya. Vallahi destansı yakalayamıyoruz kanka. Normalde iki kere aynı rakibi üst üste yenmem beni biliyorsunuz. Ama destansı gelmiyor ya. Yapacak bir şey yok. bir bir. Çünkü hani iki kere aynı rakibi yenince kanka sen zıplayamıyorsun. Ben bir deneyeyim mi? Çık çık bir. Çık bir. Heh, bak böyle atacaksın. <laughs> Adamın boyu yetmedi topa. Bizim boyumuz yetti. Güzel oldu. Şöyle bir golümüzü atalım. Devam edelim. Büyük ihtimalle maçtan çıkar şimdi. Yani ne diyordum? İki kere üst üste yenilince bot geliyor arkadaşlar. Muhtemelen bu rakip az önceki rakip de. Şöyle gücüne bakalım. İsmine bakmadım adamın, gücüne baktım. O yüzden isim olarak unuttum. Gücü yüz kırk ise az önceki rakiptir zaten. Allah Allah, az önceki rakip değilmiş ya bu. yüz kırk dört gücünde bu rakip. Evet, bu az önceki rakip değilmiş arkadaşlar. Sıkıntı yok. Tamam. Tamam, <laughs> ben az önceki rakip zannettim. Çünkü az önceki de hatırladığım kadarıyla doksan levelde güzel maçlar oldu ya. İkisi de gerçekten güzel maçlardı diyebilirim. Yine bir destansı var bu arada karşımızda. Destansı gelmiyor gelmiyor dedik. Şu anda full destansı gelmeye başladı. bir sıfır. iki sıfır yaptık. Devam ki. <clears throat> Geliyor bu bir gol daha. üç sıfır yaptık. Gelsin bir gol daha. dört sıfır. beş sıfır. Rakibimiz muhtemelen maçtan çıkacak. Evet, gerçekten güzel maçlar oldu arkadaşlar. Ee, bu bakalım bu rakibin de gücüne bakalım. Madem tüm destansılara bakarak gidiyoruz. yüz yirmi dokuz gücündeymiş bu rakibimiz de. Enerjimizi bastık. Yeni maçımıza hızlı bir geçiş yapıyoruz. Bakalım bu sefer kim geliyor karşımıza. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Az önceki rakip değil mi bu? <laughs> Yok. Bu ya rakiplerin isimlerine bakmıyorum var ya. O yüzden dolayı sıkıntı yaşıyoruz. Hatırlayamıyoruz. Sanırım bu az önceki değildi. Yine maç sonu şey yaparız ya. Gücüne bakarız. Ona göre değerlendirmemizi yaparız. Bir gol yedik. Oo, bu rakip iyi mi çıktı yoksa?
Allah Allah, top geçiremiyoruz adama. Nasıl oluyor? Neyse biz de bir özel açalım madem ya. Hep ilk açan karşı taraf mı olacak bir kere de? Biz açalım. Heh, sonunda be, çok zor top geçiriyoruz arkadaşlar. Sıkıntı var. Bu maç sıkıntı olmadı. dört üç. Zıpla kanka, bir üç x daha atalım madem. Bu maç sıkıntılı geçecek. Alttan da top geçmiyor ki. Oha! Onu nasıl yaptın? Adama top gelir gelmez atıyor bize. O yüzden ne zaman geleceğini kestiremiyorum topun. sekiz dört. Abi top niye içimizden geçiyor ya? Şöyle kritik maçlarda top içten geçiyor ya, ben kafayı yiyorum. dokuz beş yaptık. Devam ki. Şöyle bir deneme daha. ona beş. Rakip özel açmadı bu arada. Biz açtık hep. on bire beş. Tamam, toparladık arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hayır. on bire altı. Son on üç saniye. Bakalım neler olacak. on ikiye altı. Ya bu maçta farkı açtık. Ama en zorlandığım maç sanırım buydu. on üçe yedi. Yerden bir deneme. Evet, on üçe yedi bir şekilde maçımız bitti arkadaşlar. Bol şans dileyelim. Bugün bütün maçlarımızı kazandık. Hiç maç kaybetmedik. Toplam dört tane destansı geldi. Ee, bu rakibimizin de gücüne bakalım. yüz kırk iki gücündeymiş. Yani az önceki rakip değilmiş bu arkadaşlar. Bu farklı bir rakip. Az öncekinin gücü yüz yirmi dokuz falandı yanlış hatırlamıyorsam. Öyle bir şeydi. Yani güzel maçlardı denilebilir. Videomuzu da burada bitirelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.